Biz kesip ke- yemeğe kıyamıyoruz hayvanlarımızı. Ay, adam alıp götürüyor yani.
Burada geliyorlar, kesiyorlar, ayıklıyorlar. Kasaplara götürüp kasaplarda da satıyorlar.
Hırsızlar köylere dadandı, inekleri çalıp kesti. İsyan eden köy halkı baltalarla hırsız nöbetine başladı. İstanbul'un birçok köyünde et hırsızları cirit atıyor. Şile Darlık köyünde de aynı şey geçerli. Ali Aktaş hayvanlarını meraya salmıştı ve uzaktan silah sesi duydu ve hayvanlarının başına geldiğinde işte bu manzarayla karşılaştı.
Tüfek sesini duydum. Onları takip etmeye başladık. Farklı bir noktada yakaladık. Aracı bizim üzerimize sürdü. Bizi öldürmeye bile çalıştılar. Hayvanlarımızı kesmişler. Bu halde bulduk burayı.
Bulunduğumuz bu alanda tam beş adet dana vardı. Ancak o danalardan dördünü iddialara göre et hırsızları tüfekle vurdu ve hemen işe koyuldular. Bıçakla ya da baltayla onları kesmeye başladılar.
Toplamda giden beş malım var. Değeri bugün kırk elli bin liradan fazla.
Bir tanesi burada, bir tanesi orada, bir tanesi orada. Silahla vurulup kesiyorlar.
Et hırsızları yaptıkları hukuksuzluğu gizlemek için çabucak hayvanları kesip ortadan kaybolmaya çalıştılar ama yakalandılar ve iddialara göre köylüler işte bu hayvanların küpelerini ormanlık alanda buldu.
yirmi milyar verse ineğime ben hiç kimse vermezdim.
Köydeki birçok hanede durum aynı. Et hırsızları bu köye de dadandı. Nevin Hanım'ın iki hayvanını çaldılar. O hayvanların yavrularıydı bunlar. Onlar da yetim kaldı.
Hayvan besiciliğimden karımız iki tane hayvan oluyor zaten. Onları da kesip götürüyorlar böyle.
Köylüler et hırsızlarına karşı baltalarla nöbete çıktı. Yakalanan hırsızların serbest bırakılmasına da tepki gösterdi.
Bizi öldürmeleri mi gerekiyor savcının bunları içeri atması için?
İstanbul'un birçok yerinde kasaplardan karkas et çalınabiliyor. Köylerdeki hayvanlarsa kesilip nereye gittiği bilinmiyor. İşte akıllara gelen tek bir soru var. Bu kesilen kontrolsüz etler kimlere nasıl satılıyor?
İstanbul'da anlaşmış oldukları herhalde kasaplar var. İslam usullerine göre yenir yenmez orası da sıkıntı çünkü silahla vuruyorlar.
Köylüler şimdi elli bin lirayı bulan zararlarını nasıl kapatacaklarını düşünüyor. Etlerin piyasada kontrolsüzce satılmasından endişe eden köylülerin isteği daha sıkı denetim yapılması.